Şimdi ikinci el tabii ki hem iki bin yirmi beşin ilk ayları olmasının sebebi Ocak ayı itibariyle başladığımızdan dolayı biraz durgunluk var piyasalarda. Çünkü insanlar araçlarını çok Aralık aylarında alım satım işlerini yapıyorlar. Ocak itibariyle yavaş başlayan bir piyasa var fakat biz burayı yeni açtık. Satışlarımız fena değil. Çeşidiniz olduğu sürece elinizde araç satımı biraz daha kolay oluyor. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. Kütahya halkına bu hizmeti getirmeye çalışıyoruz. Aracımızı çeşidini bol tutarak, orijinal temiz araçlarımızı bularak Kütahya halkına sunmaya çalışıyoruz. Piyasa bana kalırsa Şubat ve Mart aylarında biraz daha açılacak diye tahmin ediyorum. Ha, ikinci ele gelen müşterilerimiz genelde arabaların orijinal mi, temiz mi, değil mi, kilometreleri düşük olanları tercih etmektedirler. Hatta bir de bunun ötesinde de ödeme planlarını, kredilerini, takas araçlarını değerlendirip değerlendiremeyeceğimizi soruyorlar. Bunlarla ilgili herkese destek olmaya çalışıyoruz. Şöyle zaten Otokoç'un ismi bir güvendi. Yanına da Baştaş eklendiği için Kütahya'da daha bir güven artarak devam etmeye başladı. Araçların garantili olması tabii ki etkili. Araçlarımızın çoğunda, hepsinde demeyeyim ama üç ay beş bin kilometre garantimiz var. Bunu taahhüt ediyoruz. Ama bundan dolayı da tercih ediliyoruz.